Bundan yıllar yıllar önce Eko adında güzel bir peri kızı varmış. Narkisos adında avcıya aşık olmuş ancak Narkisos sevgisine karşılık vermediği için üzülerek içine kapanmış. Zamanla Eko bu karşılıksız sevgi karşısında giderek erimiş ve ölmüş.
Kemikleri kayalara, sesi ise yankılara dönüşmüş.
Tanrı Narkisos'u cezalandırmaya karar vermiş.
Bir gün susuz ve bitkin bir şekilde nehrin kenarına gelen Narkisos, kendi yüzünü ve güzelliğini suda yansıyan görüntüsünde fark etmiş.
Kendine aşık olmuş ve büyülenmiş. Benzer şekilde Eko gibi Narkisos da giderek erimiş ve ölmüş.
Öldükten sonra vücudu nergis çiçeklerine dönüşmüş. Bu anlamda narsizm kendini sevmenin değil, kendine yabancılaşmanın bir ifadesidir.
yirminci yüzyılın önemli düşünürü Christopher Lasch,
Amerika'nın sarsılan değerleri üzerine kafa yoran, sorgulayan ve derinlemesine analizler yapan bir sosyal eleştirmendir. Karanlıkta kalan gerçekleri aydınlatır, sosyal adaletsizliklere, kültürel erozyona ve bireyciliğin yarattığı yalnızlığa meydan okurdu.
İkinci Dünya Savaşı sonrası ortaya çıkan bunalımın neticesinde bin dokuz yüz altmışlardan sonra siyasal ideolojilerin önem kazanması, muhafazakarlık ve liberalizm çıkmazı Lasch'in bu eseri kaleme alma nedeni olarak değerlendirilebilir. Yazarımız narsizmi klinik bir perspektiften değerlendirir. Bu kavramı tanımlamak için de psikoloji ve sosyoloji alanlarından Freud'un insan kişiliği ve davranışına ilişkin çalışmalarından tanımlar verir. Amerika toplumunu gözlemleyip çıkarımlarda bulunur. Toplumu gözlemlemenin yanı sıra çeşitli makalelerden alıntı yaparak konuyu destekleyici tezler ortaya koyar.
Kitap, genel itibarıyla çözüm odaklı yaklaşımdan ziyade sorunu tespit edip çözümü okurdan bekler.
Yazar, aile, tüketim toplumu ve medya gibi kavramları kitabın merkezine alır. Bu kavramları anladığımızda yazarın ne demek istediğini anlamış olacağız. Yazarımız aile yaşamının parçalanması, değişen kadın erkek ilişkisi ve roller üzerine tartışır.
Aile ile ilgili sorunu sanayileşmenin ortaya çıkışı, bunun ardından aile yaşamını işgal etmesine bağlar. Sanayi sistemi üretimi tekelleştirdikçe iş çocuk için daha görünmez hale geldi. Babalar artık eve iş getiremiyor ya da işle ilgili becerileri çocuğa öğretemiyor. Emeğin bu yabancılaşmasının daha ileri aşamasında yönetimlerin teknik becerileri tekelleştirmesinin ardından çocuk yetiştirme tekniklerinin toplumsallaştırılması ebeveynlere çocuklarına aktaracak sevgiden başka bir şey bırakmıyor.
Disiplinsiz sevginin her kültürün dayanağı olan kuşaklar arası devamlılığı sağlamak için yeterli olmadığı sonucuna varıyoruz. Yazarımız tüketim toplumunun en belirgin özelliğini alışkanlık, bir nesneden bir diğerine, bir arzudan bir diğerine ve baştan çıkarılma olarak nitelendirir.
Tüketim toplumu tek başına ürünler tüketmemizle açıklanamaz. Artık insan ihtiyacına denk düşen bir nesneyi tüketmekten ziyade bizzat tüketimin kendisini bir ihtiyaç haline getiriyor. Bundan dolayı tüketim arzusu asla doyuma ulaşan bir niteliğe sahip değildir.
Öyle ki tüketim toplumunda bireyler hala rasyonel seçimlerde bulunuyor. Fakat burada rasyonel olarak sunulan şey değişime uğruyor. Tüketilen şey kişiye bir ihtiyaç hissi yaratmaktan ziyade ona yüklenen anlamla ilişkilendirilerek tüketime sunulduğu için birey o ürünü ihtiyacı olmasa da satın alıyor.
Çünkü o nesnenin kendi kullanım alanı dışında bireye bir kimlik de kazandırdığı ortaya çıkıyor. Her türlü bilginin sorgulanmadan kabul edildiği bir çağ hayal edebiliyor musun?
Lasch'e göre kitle iletişim araçları aracılığıyla sürekli olarak mükemmel ve ideal imajlar sunulurken bireylere reklamlar, diziler ve filmler aracılığıyla subliminal mesajlar verilmeye çalışıldığı ifade edilir. Sosyal medya bireyin kabuğuna çekildiği bu çağda diğer insanların beğenisine ihtiyaç duyan narsistlerin soluk borusuna dönüşmüş durumda. Neredeyse bir dakikasını bile internetsiz geçiremeyen günümüz insanı sosyal medyayı kendi egolarını tatmin etme aracına dönüştürdüğü gerçeği kaçınılmaz bir hal alıyor.
Narsistik eğilimlerin yaşadığımız çağda bir takım sorunları beraberinde bir yandan da toplum yararına çalışmalar yapma gayretinde olan bireyin benliği bir kenara atma düşüncesi.
getirmesi,
Oysa farkına varmadan bireysel narsizmi toplumsal narsizme evirenlerin, dünyayı aynı kültür altında yönetme hedefinde olanların istediği bireyler haline geliyoruz. Asıl olan farkında olmaktır. Eğer Amerika toplumundaki benzer semptomların bizde nasıl göründüğünü merak ediyorsan bu kitabı okumanı öneririm. Okudukça yaşanan çıkmazın ne olduğu konusunda bir aydınlanma yaşayacaksın. Bu yüzden okumaya değer diye düşünüyorum. Ancak çözüm odaklı bir okuma yapmak istiyorsan bu kitap seni tatmin etmeyebilir. Narkisos gördüğünün bir yansıma olduğunu hiç anlamadan kendi yansımasında boğulur. Hikayenin özü Narkisos'un kendine aşık olması değil. Kendi yansımasını tanıyamadığı için kendisi ve çevresindekiler arasındaki farka dair hiçbir fikrinin bulunmamasıydı. Yani tercihimiz tercihimiz.